Selamünaleyküm dostlar, hayırlı günler. Bugün piyangodan bir tarla çıktı. on dönüm kadar onu hazırlıyoruz. Ona da mısır ekeceğiz. Bir traktörümüz orada. Dörtlü onluk sabanla koşum devam ediyor. Babam devam ediyor orada. Ben de koştuğumuz yere hemen arkadan makine vuruyorum. Dik frezeyle toprağın tavı çok güzel. Bu akşam yüksek ihtimalle ekeriz tav kaybolmadan. En ağır takviye birin ikinci vitesiyle bir nokta doksanla beş yüz kırkla on yedi gaz, on beş, on altı, on yedi gazla vurmaya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim, babam koşuyor. Daha önceden makineye balans yapıyor diyen birkaç arkadaş oldu. Ee, zor yerlerde balans değil arkadaşlar, titreme yapıyordu. Tezekleri kırmada zorlanıyordu. Ama e, şu an gördüğünüz gibi normal kumul topraktayız. Herhangi bir titreme söz konusu değil. Makinenin zorlanması söz konusu değil. Çok da güzel ufalıyor. Bakın bu tarafa. Yani o zorluk kısmı e, bizim Söğütlü orası dediğimiz tarlamızın tezeklerinin kötü olması, üzerine yağan yağmurun sanki tezekler hiç işlememesinden kaynaklıydı. Ama bakın hem şu an koşuyoruz, arkadan da makine vuruyoruz. Herhangi bir titreme söz konusu değil traktörde. Camlarımız da çok kirlenmiş. Makinemiz bin üç yüz kilo. Sıra başlarında dönerken arkadaşlar yüz on beygirin bile önünü hafiften yukarıya kaldırıyor. Ama tabi yaptığı işte ona göre gerçekten çok mükemmel. Bir lastikle tam tezeğin üstünden gidiyorum. Makine on santimde, şurada görüleceği üzere on santimde arkamızda. Rahat rahat işliyoruz. Sanırım bir iki saat içerisinde komple tüm tezekleri bitirmiş oluruz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bu arada kanala abone olup videomuzu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hayırlı günler.